Bu terörsüz Türkiye ile alakalı bu sabah yine bir açıklama oldu biliyorsunuz. Arkadaşlar burada herhangi bir kalbinizde bir olumsuzluk olmasın. Allah'ın izniyle e, gün bugün, an bu an inşallah bu efendim söyleyeyim kırk yılı aşkın süredir bu milletin, asil milletimizin başına bela olan bu musibetten bu milleti, asil milletimizi kurtardık, kurtaracağız. Bunda Sayın Cumhurbaşkanımız son derece kararlı, Sayın Devlet Bahçeli son derece kararlı. Dolayısıyla Cumhur İttifakı bir bütün halinde diğer vatanını, milletini sevenlerle beraber omuz omuza, el ele vermek suretiyle bu beladan hep beraber kurtulacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Bir. İki, tabii burada e, insanların aklına şu geliyor. Peki nasıl oldu bu iş? Nasıl oldu vesaire yok. Devlet iradesini koydu. Dediler ki çık konuş. Ne diyeceksin? Örgütü feshet, silahları bırak. Çıktı konuştu. Örgütü feshet, silahları bırak. Örgüt fesholdu, silahlar bırakılıyor. Bunun bir süreci, yani çalışması var. Bu çalışmaya göre bir plan dahilinde, program dahilinde bu silahların da elden çıkarılmasıyla birlikte efendim, yargı dahil, efendim, idare dahil, bizim mülkiye dahil herkes bu konuda görevini biliyor. Buna göre çalışmalar yapılacak ve inşallah sulh ile, sükun ile vatanımız, milletimiz bir kez daha karşılaşacak. Ve böylece çok ciddi bir şekilde zaman kazanacağız, kaynak kazanacağız. En önemlisi de e, gençlerimizin, evlatlarımızın canını kazanacağız. Ve bu şekliyle efendim turizmdir, sanayidir, ticarettir, efendim tarımdır, hayvancılıktır ne varsa bunların hepsi efendim büyük bir atılımla, fışkırma şeklinde Doğu'da, Güneydoğu'da ortaya çıkmak suretiyle bir tarafta ülkemizin, devletimizin güvenliği, bekası, diğer tarafta Allah'ın izniyle asil milletimizin, seksen altı milyon vatandaşımızın hiçbir dini, etnik, mezhepsel köken ayrımı yapmaksızın seksen altı milyon bir beraberiz. Hep birlikte inşallah çok daha rahat, çok daha müreffeh bir şekilde yaşama imkanı bulacağız. Amacımız, gayretimiz budur.
Bugün burada arkadaşlarımızla birlikte Kayseri ziyaretimizin e, temel amacı biz yerel yönetimler Genel Başkan Yardımcısı olarak ben ve değerli arkadaşlarımla beraber şehirlerimizi ziyaret ediyoruz. Şehirlerimizi ziyaret ettiğimizde önce teşkilat mensubu arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. İşte bu toplantıyı onun bir parçası olarak kabul ediyoruz. Daha sonra da belediye başkanlarımızla e, ucu açık toplantılar yapıyoruz. Orada belediye başkanlarımızın hepsiyle tek tek e, görüşüyoruz. Onların düşüncelerini alıyoruz. Her şeyden önce seçimin üzerinden bir yıl geçti. Bu bir yılın muhasebesini yapıyoruz. Kayseri bizim için son derece önemli bir şehir. Anadolu'nun en önemli şehri, bir e, siyaset geleneği olan, kendinden öncesine saygı duyulan ve birbirlerini destekleyen ve birbirlerini besleyen bir siyasetin geleneğinin kaynağındayız. Bu açıdan e, Kayseri bizim için son derece önemli. Kayseri'nin çalışmaları, Kayseri'nin tecrübeleri Ve Kayseri'nin gelecekle ilgili vizyonu, belediye başkanları açısından söylüyorum, son derece önemli.
Hamdolsun AK Parti kadrolarının her biriminin aktif bir şekilde adeta yarın seçim varmışçasına bir gayretini ve bir heyecanına hepimiz tanıklık ediyoruz.